There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and
Oh shit, here we go again.
T P'yi niye bıraktım? Kötü çünkü. Uçar nerf yedi mi en son yama? Ee, sal artık ya. Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Ee, video hoşunuza giderse eğer beğeni bırakıp abone olursanız çok tatlı olur. Abone olmayan arkadaşlar çok fazla. Haberiniz olsun şimdiden. Hype basmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere. Boom. Sağ ol. Q'nun menzili mi azaldı? Hala yüksek. Allah'ım. Bu çarı niye çıkardın Riot ya? Bu Riot ne yapıyor oğlum ya? Yeni şampiyon yumurtlayıp duruyor ya. Getirme oğlum artık. Bak bak adamın tipe bak, görüyor musun? yirmi yük biriktirdi bir de üstünde bak. Hani biraz daha vursa şuna bak yani. İğrenç a**. Keşke ikinci şans alaydık ya. Ananı s**eyim. <laughs> Allah'ım ya. Yani denemek. Adam niye base atmıyor? Aynen o pingleri anarsın. Mel üç sıfır oynuyor. Şey üç bir oynuyor. Üçü de Pantheon. Üçü de Pantheon. Çok iyi değil mi? Bayağı iyi oynuyor ya. Kral. Ah be oğlum. Yani bot lane'e bir gitmek istiyorum aslında ya. Aa geldim geldim geldim. Güzel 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 güzel. Geldim geldim geldim. Oy işte bu. Biraz para lazım ama bana. Tamam aldık galiba. Güzel, aşırı büyük sopa bitti. Ne yapıyor? Ha. İntliyor. Kessene şunu. Kes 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 kes. Uh.
Adamlar fena int ya. Bu maç sizce Merkür almalı mıyım? Amumu, Mel, Maokai var diye. Sanki almam lazım. Çok çok farm kaybettim ama. Çok farm kaybettim. Adam altmış yedi farm olmuş. Bence de almam lazım ya bu maç. Yani o Mel'in zaten W'su mu E'si mi o skill'i bilmiyorum ama o skill'i çok tutuyor yani. Bak şu skill'i. Yerine mıhlıyor seni. Biz en iyisi bir wave daha alalım. Öyle base atalım. Zaten direkt pushlayacağım. Şu şekil. Hop. Yürüyelim mi yoksa barikat alayım ya. Cannon wave'i bir top lane'e gidebiliriz sanki. E, Aurora kesecek mi? Kaçacak sanki o ya. Oradan. <laughs> Oğlum sen fena kötürümsün bu arada ya, biliyor musun? Oğlum üç vs iki lan. Hadi lan. Bir güzel vurdu. Okey. Bunu kesemez miyiz? Neyse salalım ya. Base atayım ben hatta. Hayda bir dakika. Aha. Oh! Öldün ama. Burayı da pushluyorum o zaman ben. Bir de barikat alsam. Üf. Tamam direkt Merkür'ü çekiyorum o zaman değil mi? Para yetiyor mu ki? Galiba para yetmiyor. Bekleyeceğiz mi? beş bir mel oldu ya. Saçma sapan adam kastı gerçekten ha. Aurora nasıl öldü? Şimdi o da atacak. <laughs> Evet. Aha. O skill'i erken attın kanka sanki. O skill'i erken attım. Merkür çok iyi bu arada ya. Vallahi Merkür Merkür çok iyi tam. Bir daha atlasan öyle. O şekil bir daha atla. Bu arada karşımızdaki Mel'in ligi neydi? Master üç yüz elli altı puan. Yani Diamond biriz. Master üç yüz elli altı puan adam var karşımızda.
O ne la? Oğlum bir dakika. Adam bak şöyle düşürüyorum ya bıçağı. Adam bunun yanına, yanına gidip o yansıtma skillini attığı zaman da şey oluyor. Çok saçma değil mi o? Atlayamıyorsun yani, bak böyle bırakıyor. Bunun yanına gidip yansıtma skillini kullanarak şey yapıyor onu. Bozabiliyor yani. E bas lan. Ha. Uh. Merkür ya gerçekten. Yetiştim ya. Oğlum bu elektrik katarina ne kadar rahat lan. Vallahi billahi çok rahat yani oynaması. M J alınır da şu an alabilirim mesela yani. Gölge alevden sonra alınır bence. Kuleyi de alırsak ne oluyor? Var adamın ya. Aynen alındı kardeşim. M J. Siz de hem pahalı hem geç gelen R P'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz R P farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap nokta com tam size göre. Bu. Hem T R hem de West sunucusunda R P satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve P U B G'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Aatrox'u da keseriz. Adamlar F F'ledi lan. Ya da bütün char'ları oynayıp normal bir YouTuber olurdum. O T P olmayan bir YouTuber olurdum yani. Kaç sezondur hayali oynuyorum? Sezon yediden beri. Hız kesen mi alsam, mahvolmuş mu alsam onu tam şey yapamadım ama galiba mahvolmuş ya. Bunlar vurması normal galiba. Nasıl oğlum, milyona, milyona atmıştım ben onu ya. Ya abi böyle matchup olabilir mi ya? Sadece dilenme üzerine kurulu bir matchup gerçekten.
İğrenç abi, iğrenç yani. İğrenç. Evet, canı sıkıldı herhalde reisin. Gelsene Braum. Braum. Kanka ya üç kişi niye oynuyorum ya? Shield'ı ne zaman geçiyor bunun? Braum bir şey yapsana lan. Çok şükür bir şey yaptı lan. Oh shit. Bak ne yapıyor? İntiliyor kanka adam. Adam intiliyor. Bir Q bas. Ne yapıyor lan? Yani birebir de alır. Sanki. Oğlum bu ne? T P ne? Alo? Bu neyin T P'si lan? Bir de kafa attım.
Geldim geldim. Ay tut tut tut. Bu herif bizi keser mi ya? Çok kırılgan duruyor adam. Bu ne? Yapma ya. Eğer Braum stun atarsa dümdüz keseriz bu adamı. Ah ya. Bir tane daha bassan ondan. Ama Merkür'ü var değil mi? Oh shit. Bas Q. Var mı Q? Tam yakın değildi desem. Şaka yapıyorsun herhalde amına koyayım. Geber lan. Kaçacak zannettim ya ya. Gel bakayım. Reis kesiyor ha beni. <laughs> Reis beni kesiyor. Kesecek yani. O bitkinliği atmasam beş kill'li üç level diff var bak aramızda. on yedi level'ım, on dört level adam. Bitkinlik basıyorum, neredeyse kesecek. Cık, yapma ya. An kafa atabilirim ya öyle. Nasıl kafa atabilirim ya öyle? Ne yapıyorum oğlum ben? Neyse. Baron aldık.
Jinx'e bak. Aa, kudurdu. G G beş milyon Yasuo'ydu bu arada karşımızdaki. beş milyon. YouTube'daki arkadaşlar da umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tatlı bir video oldu. İnşallah Master'a çıkmışımdır bu oyunla. Evet, işte bu. Züccaciyeci Rıfkı işte Master. Arkadaşlar yayınlara da gelmeyi unutmayın. Tryhard kasıyoruz. Ee, şöyle karşılaşma geçmişimi de göstereyim. Yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Yayınları kaçırıyorsanız eğer Instagram'dan takip edin. Orada her, her türlü story atıyorum zaten. Haberiniz olsun yani. Şu şekilde bir maç geçmişimiz var. Üf. Oğlum kaç? Bir dakika lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz win streak. Bayağı iyi. Dediğim gibi Instagram'ı takip ederseniz eğer oradan storyleri atıyorum genelde, yayın başlığı storiesini. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere, bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.